Geçen hafta İstanbul'daydık. WUS'un düzenlediği Irk Standartları yarışmasına katıldık. WUS Federasyonu'na kayıtlı ne kadar Alman kurdu varsa yarışmaya katılan hepsini orada gördük. Hepsi de birbirinden güzel, birbirinden asil, birbirinden böyle hani kıyasıya yarışıyorlardı. Hayatımda ben o kadar Alman kurdunu bir arada görmedim. Biz de Ivy ve Jenna ile katıldık. 3-6 aylık yavru kategorisinde. Tabii bu bizim için basit bir yarışmaydı. Çünkü zaten 3-6 aylık yavrudan böyle çok beklenti yok. Postürü düzgün olsun, tüyü güzel olsun, vücudu vesaire. Gelecek vaat ediyorsa tamamdır, bu güzel. Hiçbir yarışmada kaybeden olmadı. Herkes kazandı. Birinciler, ikinciler, üçüncüler seçildi. Ancak bunların hiçbirisi kaybettikleri için birinci, ikinci olamadı değil. Herkes kıyasıya yarıştı. Kıyasıya bir rekabet vardı. Tüm köpekler birbirinden güzeldi. Ancak yani elbet birisi birinci olmalıydı. Hakem çok kararsız kaldığı noktalar oldu. Köpekleri tekrardan inceleyip tekrardan değerlendirdiği anlar oldu. Bizim için çok farklı bir deneyimdi. Çünkü çok farklı şeyler gördük. Mesela benim en çok dikkatimi çeken nokta köpeklerle beraber sahiplerinin de bir yarış içinde olması. Bazı kategoride yarışan köpeklerin yerden yüksekliği, göğüs ölçüleri vesaire alındı. Bir diğer dikkatimi çeken nokta ise, yani ilk defa gördüğümüz nokta ise bu tür yarışmalarda sahiplerinin yanında köpekler serbest bir şekilde yürüyordu. Hakem sahipleri beşerli şekilde yan yana koydu ve belli bir yaklaşık 5 metre 10 metre aralıkla köpekleriyle bir ileri bir geri gitmelerini istedi. Herhangi bir kayış tasma kullanımı yasaktı. Burada köpeklerin sosyalizasyonu, sahiplerine itaati vesaire kontrol edildi diye tahmin ediyorum. Bizim için çok farklı bir yarışmaydı. Bu yarışmalardaki amaç ne? Aynen bu tarz yarışmalarda ırk standartlarına uygun mu değil mi diye kontrol ediliyor. Tüm köpekler uygun ancak bazıları daha uygun. Dişine, gözüne, tüyüne, duruşuna, kuyruğuna, beline, yerden yüksekliğine, adımlayışına kadar her şeyine bakıyorlar. Bunun sonucunda ise sahiplerine hakem bir değerlendirme veriyor. Senin köpeğin şunları şunları güzel, bunları bunları güzel. Şunları şunları eksik, bunları bunları eksik. Bunları şöyle giderebilirsin, bunları böyle arttırabilirsin diye hakemden de bir geri dönüş alıyor. Bu sahipler için çok önemli bir nokta. Çünkü köpekleriyle güzel, kaliteli bir yaşam devam ettirmek istiyorlarsa bunların hepsine uymalılar. Çeşit çeşit köpek gördüm. Siyah Alman kurdu, normal kızıl maskeli, siyah maskeli Alman kurtları vesaire. Bunların hepsi oradaydı. Her gelen köpek birbirinden kıymetliydi. Her gelen köpek birbirinden güzeldi. Bu yarışmada farklı kategorilerde birinci, ikinci, üçüncü seçildi ama kaybeden olmadı. Çünkü her köpek birbirinden güzeldi. Her köpek birbirinden kaliteliydi. Bir sonraki yarışmalarda görüşmek üzere.